Arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, yirmi beş Evet yirmi beş oluyor arkadaşlar. yirmi beş Mart. Şöyle bakalım arkadaşlar. Evet. Evet, yirmi beş Mart iki bin yirmi beş Salı akşamı son gelişmelerle karşınızdayız. Evet, maşallah arkadaşlar, bayramımıza yaklaştık Allah'tan. Yarın da inşallah Kadir Gecemiz idrak edeceğiz. Evet, yarın arkadaşlar bir yağış beklenmiyor. Gördüğünüz gibi sıcak havaya inşallah devam ediyoruz. Ee, yine bulutlar, uzun süre bulutlar içindeyiz ve devam edecek gibi görünüyor arkadaşlar. Bulutlanma e, devam edebilir. Evet. Şimdi arkadaşlar bir daha başa alalım şöyle. Evet. Çünkü bayağı önemli bir gelişmeler var. Evet, yakınımıza gelişen yağışları görüyorsunuz arkadaşlar. İtalya'dan Orta Akdeniz üzerinden şu Adriyatik, Balkan batısı müthiş. Buralarda gerçekten İnşallah bayağı bir şiddet, e, kuvvetli yağışlar bekleniyor. İnşallah buralar için de tehlikesiz olur diyelim. Evet, şimdi Cuma günü arkadaşlar e, batı bölgelerde yeni yağışlar bekleniyor. Cumartesi, Arife günü, e, Pazar gerçekten çok sağlam yağışlar bekleniyor. E, gerçekten çok güzel yağışlar geliyor arkadaşlar. İnşallah <clears throat> birçok bölgemiz için artık e, yağış hatta biraz fazla bile gelebilir. Çok güzel yağışlar bekleniyor. E, toprak yani büyük ölçüde artık su, suya doyup hatta toprak artık e, göl, göllenmeye başlayabilir. Topraklar yani onu söylüyorum arkadaşlar, çamurlanabilir. Çünkü sel ihtimali bile var. Evet, Cuma günü arkadaşlar. Cuma sabah erken saatlerde Marmara'nın batısında yağış başlaması bekleniyor. Ardından şöyle İstanbul'da geçecek şekilde akşam saatlerinde doğuya kayabilir. E, Arife günü bayramda birçok şehrimizde yağış bekleniyor. Özellikle arkadaşlar e, yani ülkemizin batı kesimi, Ege, Batı Akdeniz, Marmara, Batı Karadeniz, e, Akdeniz bölgesi görüyorsunuz. Buralar çok kuvvetli yağış bekleniyor gerçekten. <clears throat> Bayramın e, birinci gününe itibaren yine Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz arkadaşlar gök gürültülü kuvvetli yağışlar beklendiğini inşallah söyleyelim. E, yani bu yağışların başladığında arkadaşlar e, şimşekler, gök gürültüleri çok fazla görebiliriz. E, enerji yüksek olduğu için evvelallah arkadaşlar ilk başladığı anda şimşek, yıldırım çok fazla görülür. Bu da Cuma günü görünüyor. Evet, şöyle arkadaşlar ardından cumartesi yine kuvvetli orajlı yağışlar bekleniyor ki konvektif yağışlar arkadaşlar. Bunlar öğleden sonra akşama doğru gelişen yağışlar. Daha çok e, İç Anadolu'nun orta kesimi hariç, Orta Karadeniz'in batı tarafı hariç arkadaşlar. Yani ülkemizin e, doğusu ve batı tarafı, yani orta tarafı hariç buralarda yağış daha sonra, daha sonra bekleniyor.
Evet, şimdi e, bu yağışların gel geldiği yere bakalım arkadaşlar. Evvelallah bu yağışlar gerçekten böyle tabiri caizse kemikli yağışlar arkadaşlar. E, yani canlı kanlı yağışlar. E, çok böyle şimşek gök gürültüsü içeren yağışlar, konvektif yağışlar ve bu yağışlar gerçekten e, bir anda böyle fırtınaların patladığı, havanın bir anda karardığı arkadaşlar, böyle şimşek, yıldırım, e, dolu, ne ararsanız bulundu, bulunan, e, bulabileceğiniz yapılar arkadaşlar. E, şimşek, yıldırımı e, ve dolu ihtimali olan yağışlar ve ani rüzgarları da e, böyle yağışların çok olur. Yani bir, bir anda bakıyorsunuz arkadaşlar, güneşli havada bir tarafta böyle kapkara bir hava, e, bulutlar olmuş. Hava bir anda kararmış, şimşek çakmaya başlıyor. Gök fırtına, bir anda fırtına çıkıyor. İşte böyle bir hava bekleniyor arkadaşlar. E, Cuma gününden itibaren özellikle cumartesi, e, pazar, Arife günü iki gün ve sonrasında bu yağışların ülkemizin birçok tarafına e, beklen, beklendiğini söyleyelim. Özellikle arkadaşlar ülkemizin batı tarafı, yani İç Anadolu'nun batısından şöyle Antalya, Batı Karadeniz bu civarda, Ege, Marmara, Batı Akdeniz buralar e, bu yağışları çok fazla görebilir. Marmara, <clears throat> Ege arkadaşlar bu yağışları çok fazla görebilir. E, ve Batı Akdeniz ardından arkadaşlar e, önümüzdeki yani bayramdan sonra da iç kesimlerde çok şiddetli bu, bu tür yağışlardan bekleniyor. E, dolulu yağışlar, dolu ihtimali var arkadaşlar ve yükseklerde kar ihtimali de var. <clears throat> Evet, şimdi sıcaklığa bakalım. Ee, önümüzdeki günler arkadaşlar sıcaklıklar e, inşallah yüksek olmaya devam edebilir. Zaten edebilir. Perşembe ve Cuma zaten çok yüksek sıcaklıklar bekleniyor arkadaşlar. Ee, özellikle Orta Karadeniz'de Cuma, Cumartesi otuz derece, yani Orta Doğu otuz dereceye çıkma ihtimali var. Evet, bayramda da batı kesimler bayağı bir soğuyabilir. Fakat iç ve doğu kesimler yine gündüz e, ısınabilir arkadaşlar. Buralar için pek fazla soğuk ihtimali yok. E, buralar daha çok bayramın e, bayramdan sonra soğuyabilir ama oralar için pek fazla bir soğuk görünmüyor. Daha çok e, batı bölgeler için soğuk hava hissedilebilir. Ardından zaten Nisan'ın ilerleyen günlerinde de e, sıcak havalar bekleniyor ve soğuk hava ihtimali var. Evet, soğuk hava ihtimali arkadaşlar Nisan'ın onundan itibaren biraz soğuk havanın etkisine girebiliriz. E, ama çok kuvvetli bir soğuma ihtimali görünmüyor şu an için. Yani Nisan'da tabi arkadaşlar Nisan ayında olduğumuz için, tabi Nisan ayına girdiğimiz için güneş yükseldiği için, yani güneş açtığında ısınmalar göreceği için arkadaşlar bu soğuklar da çok fazla kuvvetli olmayabilir. Ama yine de Nisan'ın ortaları gibi arkadaşlar bir soğuk hava ihtimali bulunuyor. Şöyle kutuptan gelen dalgayı görüyorsunuz. Nisan'ın e, onundan sonra belki bizi etkileme ihtimali olabilir. <coughs> Ama çok kuvvetli bir soğuk değil arkadaşlar. Dediğimiz gibi pek fazla bir kuvvetli bir soğuk ihtimali yok. Bakalım belki değişebilir.
Evet, şimdi günlerden ilk önce rüzgar durumuna bakalım arkadaşlar. Rüzgarlarımız daha çok güneyli şu an için. E, güneyli esmeye devam ediyor. Görüyorsunuz e, Afrika'dan bayağı bir güneyli rüzgar var. Bu da bol bol çöl tozu, çöl taşınımı demek. E, sıcak hava denizi geçince de nemli bir sıcak demek. Ya bu da bize gelecek yağışlar arkadaşlar İnşallah ne kadar e, böyle faydalı yağışlar olabileceğini inşallah görmemize neden oluyor. E, bir yandan da sele karşı da uyaralım arkadaşlar. Bu yağışlar öyle e, kışın gördüğümüz gibi böyle üzerimizden gelip geçen yağışlar değildir. Bir anda bastıran ani sağanaklara neden olan dolu ihtimali sele neden olabilecek bu yağışlardır. Evet, cumartesi de fırtına bekleniyor arkadaşlar. Ee, şöyle İç Anadolu'nun güneybatısı, İç Ege komple çok şiddetli lodos fırtınası bekleniyor. Güneyli rüzgarlar. Evet, saatte kaç kilometre arkadaşlar ona da bakalım. Evet, şöyle seksen, evet seksen kilometre arkadaşlar. Çok şiddetli rüzgarlar. Dikkat edelim, bu beklenen daha şiddetli de olabilir. Evet, Cuma günü böyle bir fırtına beklentisi var. İç kesimleri uyaralım arkadaşlar. Cumartesi de e, Orta Karadeniz, İç Anadolu doğusu ve güneyi Orta Karadeniz, Doğu Karadeniz. Buralarda gerçekten Güneydoğu'nun batısı, Doğu Akdeniz'in yüksekleri arkadaşlar. Buralarda çok şiddetli fırtına bekleniyor. Görüyorsunuz. E, buralarda uyaralım. Aynı şiddette güneyli rüzgarlar bekleniyor. Evet, pazar günü yani bayram birinci günü doğu bölgelerde bu kuvvetli güney rüzgarlar görülebilir. Özellikle Doğu Anadolu, Güneydoğu'nun doğusu arkadaşlar. Yağışla buluştuğu anda buralarda e, gerçekten çok aksiyonlu havalar göre, e, görülebilir. Dikkat çekelim. E, bu bu yüzden arkadaşlar Mart'ın e, sonu ve Nisan'ın başında da yine böyle bir lodoslu yapılar inşallah bekleniyor. Gerçekten e, kışı lodos görmeden, pek fazla lodos görmeden kapatmıştık Allah'tan. Şimdi arkadaşlar Allah'a şükürler olsun bol bol lodoslu sistemler görüyoruz. Evet, e, bizi lodosa karşı uyaralım arkadaşlar. İç Anadolu iç kesimler Cuma'dan itibaren e, lodos, çok fazla kuvvetli lodoslu havalar bekleniyor. Evet, e, çarşamba, perşembe önemli bir yağış zaten beklenmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, az önce gösterdik, daha çok bulutlar görülebilir. Evet, şöyle cuma sabah saatlerinde e, Marmara'nın batısında, Kıyı Ege'de arkadaşlar, İzmir'e dahil olmak üzere İzmir'in kuzeyi, şöyle Çanak, Balıkesir'in güneybatı tarafı Çanakkale, Edirne, buralarda orajlı gök gürültülü yağışlar bekleniyor arkadaşlar. İnşallah e, gök gürültülü olabilir. Şimşeklere, yıldırımlar da bekleniyor. E, şimşeklere de dikkat etmemiz lazım. Ağaç altlarına e, sığmayalım. Çünkü şimşek ihtimali çok yüksek.
Evet, Cuma günü öğlen saatleri arkadaşlar görüyorsunuz Marmara'nın güneyi <clears throat> şöyle İzmit tarafları e, yoğun bir gök gürültüsü ihtimali görülmüş. E, Şimşek yıldırım ifadesi yüksek. Evet, özel arkadaşlar İç Ege yani Marmara'nın güneyi ve Kuzey Ege tarafları çok şiddetli yıldırımlı şimşekli yağışlar bekleniyor. E, gök gürültüsü şimşek evvelallah arkadaşlar çokça kez görülebilir. Yağış çünkü çok kuvvetli olduğu için e, gök gürültülü fırtına biraz yani biraz yüksek olsa bile yeterlidir. E, adeta bir büyüteç misali arkadaşlar. Şimşek, yani gök yağış çok fazla olduğu zaman e, şimşek yıldırım da çok daha fazla yüksek e, ihtimal görülebilir. E, şiddeti bakımından söylüyorum. Evet, sıcaklık da yeterli arkadaşlar. Yani bu şimşek yıldırım için, gök gürültülü yağış için sıcaklık da yeterli görünüyor. İstanbul'da da akşam e, saat on sekiz on dokuz gibi bir gök gürültülü yağış geçişi olabilir. Evet arkadaşlar, cumartesi de yine iç kesimlerde gök gürültülü yağışlar bekleniyor görüyorsunuz. Ee, İç Anadolu'su, Güneydoğu, Orta Karadeniz e, ve Doğu Karadeniz'in iç kesimleri. Ardından Batı Karadeniz, Ege, Marmara, buralarda aralıklarla gök gürültülü yağışlar bekleniyor arkadaşlar. E, Pazar günü de yine aşağı yukarı aynı bölgelerde gök gürültülü yağışlar bekleniyor. Güneydoğu'da dahil diyebiliriz. Güneydoğu'nun özellikle sınır tarafı arkadaşlar. Buralar çok şimşek yıldırım görülebilir. Ee, tahmin ediliyor arkadaşlar. Özellikle e, Nisan'ın biri. Yani buralarda çok dikkat çekiyoruz arkadaşlar. Şimşek yıldırım çok fazla görülebilir. Şanlıurfa, e, işte Mardin tarafları, sınır tarafı, Antep, Adıyaman komple arkadaşlar. Batman falan, e, Diyarbakır komple yani e, böyle Güneydoğu'nun komple arkadaşlar çok şimşekli yıldırımlı yağış görme ihtimali var. Nisan'ın biri gibi ve sel ihtimali var. E, burada zaten çokça kez görünüyor arkadaşlar bu yağış. Şimdi bu yağışlar arkadaşlar sıcak hava etkisinde olduğu için buralar e, bu yağışın şiddeti daha fazla görülüyor. Evet, yine arkadaşlar Nisan'ın birinde de ikisinde de inşallah bol bol birçok şehrimizde yağışlar görülebilir. Böyle gök gürültülü konvektif şekilde. Evet, yani Cuma'dan itibaren arkadaşlar inşallah bol bol yağış bekleniyor. Marmara, Ege, Batı Akdeniz. Buralarda daha çok yağış görülebilir. Ee, özel arkadaşlar ay sonu ve Nisan'ın başında da ülkemizin neredeyse inşallah tamamında yağış görülebilir. Ee, bir ve iki Nisan'da da yine batı bölgeler, Güneydoğu kuvvetli yağışlar görünüyor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah detayları veririz. Ee, bayağı bir gök gürültülü yağışı inşallah göreceğiz gibi görünüyor. Ee, Arife günü Cuma'dan itibaren bayramı da içine alacak şekilde bol bol gök gürültülü yağış görüntüsü var.
Evet, şimdi K E P değerlerine bakalım arkadaşlar. C A P indeksi e, bakalım burada tabi bu çok yükselmedi şu an için ama <clears throat> yine de bakalım. Daha çok bu yaz aylarında yükselir arkadaşlar. E, bu indeksler yüksek olduğu zaman biliyorsunuz şimşek yıldırım daha şiddetli görülür. Bakın e, şöyle Perşembe yavaş yavaş görülmeye başlamış. Perşembe, Cuma günü. Evet, yüksek arkadaşlar. Bu değerde yükselmeye başlamış. Yavaş yavaş C A P e, değerleri de yükseliyor. Gerçekten özellikle arkadaşlar ay sonu ve Nisan başı e, bu değerler daha çok yükselme ihtimali var. Tabi bu e, değerler Nisan e, daha çok Haziran, Temmuz, Ağustos'ta arkadaşlar bu zamanlar yüksek olur. Yaz aylarında yani. En çok da e, Temmuz, Ağustos yani C A P'nin en yüksek olduğu zamanlardır. Evet, inşallah arkadaşlar e, yeni videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun. E, Cuma'dan itibaren inşallah kuvvetli yağışlar, gök gürültülü yağışlar bekleniyor. Ayrıntılı inşallah vermeye devam edeceğiz. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Arkadaşlar hoşça kalın.